Yazıklar olsun size. Adalet lazım bu ülkeye, yürümek lazım diyorlar. Ben de diyorum ki Necmettin Erbakan'ın 4 defa partisini kapattınız. Neredeydiniz şu adalet için yürüyenler? Neredeydiniz şu adalet için yürüyenler? İmam Hatiplerin binalarını zorla alıp bale kurslarına çevirdiniz. Adalet isteyenler neredeydiniz o gün? İmam Hatiplerin binalarını zorla alıp bale kurslarına çevirdiniz. Adalet isteyenler neredeydiniz o gün? Recep Tayyip Erdoğan, Ziya Gökalp'in okul kitaplarında yazan bir şiirini okudu diye adamı 4 ay 10 gün hapse attınız. Ve gazetelerinizde, Amiral gemisi gazetelerinizde manşetler attınız. Tayyip Erdoğan artık muhtar bile olamaz dediniz. Tayyip Erdoğan artık muhtar bile olamaz dediniz. Hiçbirinde Tayyip Erdoğan'ı alamadılar. İndiremediler. Kuduruyorlar. Bir ara bunları böldük dediler. Oyunu açıkça ayakta alkışlıyorum. Devlet Bahçeli vatan hainlerinin oyununu bozdu. Vatan hainlerinin oyununu bozdu. Allah ondan razı olsun. Son noktada öyle bir vuruş yaptı ki bu hainlere, bu hainlere öyle bir vuruş yaptı ki şu güne kadar bu vatanın birliği adına üstüne düşen devlet sorumluluğunu layıkıyla yerine getirdi.